Müdürüm, Gaziantep'teki arkadaşlar minibüsü kiralayanın yerini bulmuşlar.
Ömer'le mi gidiyorsun?
Evet.
Ben de siz gidene kadar Gaziantep tarafını arar, detaylı bilgilendirmeyi yaparım.
Sağ olun müdürüm.
Oralarda dikkat et kendine. Sen bize lazımsın.
Sağ olun müdürüm.
Müdürüm.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Kardeşim biz geldik. Kapıdayız. Neredesiniz?
Oradalar. Çok sıcak.
Antep burası komiserim. Sıcağı meşhurdur. Bir de kebapları çok meşhur.
Öyle mi? Al Ömer al. Ben yedireceğim sana kebap.
Komiserim, şahıs şu evde kalıyor. Dosyası var elimizde. Adam uzun zamandır temiz, hiçbir şeye karışmadı. Hatta ara ara gelip bilgi veriyor bize.
Bu sefer karıştı. Hem de büyük bir şey. Hadi.
Kimsin?
Kargo.
Kargoluk bir şeyim yok benim. Yanlış geldin.
Aç kapıyı aç polis. Bana bak. Sakın arkadan markadan kaçayım deme. Kalabalık geldik. Durduk yere delik açılmasın bir yerinde. Aç. Akıllı adamları çok seviyorum. Yürü.
Hoş bulduk.
Aferin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ne saklıyorsan söyle, boşuna uğraştırma bizi.
Yok yeminle ablacığım bir şey saklamıyorum.
Hadi ya. Gözlerin öyle demiyor ama fıldır fıldır. Ne var içeride? Ne bunlar? Ne bakıyorsun lan mal mal? Ne bunlar? Cevap ver.
İlaç.
Hadi ya. Bak sen. Bana bak. Adam gibi konuş, benim canımı sıkma. Zaten abim yaşındasın, abla diyorsun. Elimde kalırsın. Niçin bu ilaçlar? Nereye gidecek? Koli koli yığmışsın içeri.
Ne olduğunu bilmiyorum vallahi. Bana ilaç listesini ve kimin adını alacağımı söylüyorlar. Ben de topluyorum. Sonra gelip benden alıyorlar.
Ömer bak bakayım. Ne işe yarıyormuş bu ilaçlar?
Hemen.
Oo. Bakalım daha neler çıkacak.
C vitaminleri geldi. Her yere saklamışsın.
İyice bak. Gaziantep'teki aracı kim için kiraladın?
Yemin billah ederim ben İstanbul'da yapacakları saldırıyı bilmiyordum. Kirala bunu dediler, ben de kiraladım.
Ne biçim adamsın lan sen? Ha? Araç kirala diyorlar, kiralıyorsun. İlaç al diyorlar, alıyorsun. Bana bak, adam gibi cevap ver bana. Senin yüzünden yüzlerce insan öldü, elimde kalırsın. Anlamıyorsun değil mi? Ha? Sana bunu yaptıranlar öldürür seni. Ya bana faydan dokunur, hayatta kalırsın. Ya seni ifşa ederim, kafana sıkarlar. Seni korumak için kılımı kıpırdatma. Al sana hayatta kalma fırsatı. Sen bir düşün.
Habtor bin Said. Adamı Efraim var. O bana ulaşıyor.
İlaçlar peki?
Onlar aldırıyor.
Komiserim, bu ilaçlar lösemili çocuklar için, yedi ila on beş yaş aralığındaki çocuklar için kullanılıyormuş.
Habtor'un çocuğu hasta değil mi?
Bilmiyorum.
Ulan ne sorsam bilmiyorum diyorsun, sonra bülbül gibi şakıyorsun.
Bakayım şuna. Mesajın var Zahir. Açılmıyor.
Habtor'un adamı değil mi bu? Gir şifreyi. Bana bak, delirtme beni. Duydun mu? Şansını zorlama. Hayatta kalma için tek fırsatım benim. Gir. İlaçları sonra alacağım. Yarın sabah da doktoru kaçıracağız dediğim gibi. Dikkatli ol. Sen şu hikayeyi en baştan anlatsana.
Komiserim, sizce bu iyi bir fikir mi, emin miyiz?
Eminiz Ömer. Habtor'un has adamını yakalamak istiyorsak bundan iyi fırsat mı olur? Onlar doktor almaya geldiklerinde biz onları alacağız.
İyi plan.
Teşekkür ederiz Aylin Hanım.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Benim yapmam gereken nedir tam olarak?
Evinizde oturmak. İki arkadaşımız evde size eşlik edecek zaten. Ben sizin aracınızla yola çıkacağım. Gerisi bizde.
Peki Canan Hanım, neden ben?
Uzmanlık alanınızla alakalı. Lösemi hastası bir çocuğa bakmanızı isteyeceklerdi. Çocuk bu ilacı kullanıyor.
Çocuklar için bu ilaç. Bunu kullanıyorsa ameliyatla kurtarılabilecek bir seviyede demektir. Üzücü. Keşke çocuğa ulaşma şansımız olsaydı. Belki kurtarabilirdik.
Keşke. Yola çıkıyorum. Kimsenin başına bir şey gelmeden halledelim bu işi. Eğer bu adamı ele geçirirsek stadyum saldırısının arkasındakine bir adım daha yaklaşmış oluruz.
Geliyor, birazdan önünüzden geçecek.
Adamlar yolu kesti, harekete geçin. Kalabalıklar.
İn aşağıya in! İn aşağı çık! İn aşağı! Dur! Dur dedim! La dur! Dur! Çık dışarı çık!
Kapana kısıldı. Alsınlar.
Alın hadi alın hemen.
Kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Ne istiyorsun benden?
İn aşağı! İn! Sakin ol. Gel buraya, gel buraya!
Bırak! Bırak lan!
Konuşma! Konuşma!
Bırak!
Sakin.
Tamam, sakin ol.
Sakin ol, sakin.
Sakin ol. Çuvalı geç.
Çuvalı geçin. Hadi toplanın gidiyoruz.
Polislerle çatışmaya girdiler.
Her türlü haksızlık oluyor işte.
Allah kahretsin. Polisler nereden çıktı?
Yıldırım abi Ali ne yapıyor?
Yok. Şu an doğru bir şey yapıyor. Polisleri hedef almıyor.
Hadi at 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 hadi. Bak hadi. Daha çabuk. Kapat.
Otomatik silahla ateş ediyorlar, saklan.
Bin! Bas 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 bas!
Aferin sana. Cesaretin iyi. Ama sana ateş etmeyi öğretmek gerek. Kimseyi vuramadın.